Slot oyunları Asgard'dan hepinize selamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma. Bugün Sweet Bonanza 1000'deyim. Gördüğünüz gibi 50 binlik sağlam güzel bir kasayla geldim. Yüklememi yaptım. Oyunu açtım. Beraber önden 40-50 tane turboyu açarak farm atacağız. Hemen sonrasına satın alım, süper satın alım, karışık şekilde Bonanza 1000'i zorlayacağız. Bugün 24 Mart Pazartesi. Umuyorum ki haftaya güzel bir başlangıç yaparız. Sağlam bir vurgunla Bonanza'dan açılışı yaparız. Hedefimiz bu yönde. Son olarak şunları da söyleyeyim. Bugüne kadar bana başımı ağrıtmamış olan sorunsuz, sıkıntısız, problemsiz yerleri soran, yazan, merak eden bütün arkadaşlarım için yorumlar kısmında en üstte sabitliyorum. Ayrıca şu anda oyuna girdiğim yeri de yine yorumlar kısmında parantez içerisinde bir alt satırda belirteceğim. Turboyu açaraktan başladım. Kendime bol şans, oynayan arkadaşlarıma bol şans, oynamayanlara keyifli seyirler diliyorum. Umarım hepimiz için bol kazançlı bir akşam olur. Herkesin gönlüne göre olur. Öyle olmasını istiyoruz, diliyoruz. Arkadaşlar çekiliş devam ediyor. Öncelikle söyleyeyim. Çekiliş sonuçları yarın buradan duyuruları yaparak açıklayacağız. Kazanan arkadaşlarıma şimdiden hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. 10 binlik kalp patladı. Daha büyük olmasını beklerdim. Bayağı bir kalp patladı orada. Çekilişe nasıl katılacağını bilmeyenler için, bizi ilk defa izleyenler için kısa bir özet geçiyorum. Bugün 50 binle geldim. Bunu minimum 2'ye katlarsam, 100 bin ve üzerine çıkarsam yorum yazmış olan bütün isimleri alıp çekiliş listesine giriyoruz. Çıkan sonuçlarını da buradan duyurusunu yaparak sizlerle paylaşıyoruz. Dediğim gibi yorum yapmanız katılmanıza yeterli. Fakat videomu beğenir, kanalıma abone olursanız beni ayrıca mutlu edersiniz. Beğenen, abone olan herkese şimdiden teşekkür ediyorum. Satın alıma döneceğim artık. Yani farmdan zaten asıl amacımız bizi oyuna alması veya büyük ara ödemeler yapması değil. Satın alımlarda, süper satın alımlarda daha fazla ödemesi için bir çeşit taktik, bir çeşit totem önden bu şekilde yediriyoruz. Şöyle 10 binlik süperden de başlıyorum. Gelsin bakalım. Gönder gelsin bakalım. Hadi abi, sağlam çarpanlarını bekliyorum. Şöyle güzel bir başlangıç yapalım yani. Genelde ilk satın alımlarda Bonanza'sı, Olympus'u, Sugar Rush'ı ve diğer satın alım oyunları doğru düzgün bir ödeme yapmıyor. Arada bir sürpriz yaptığı oluyor bu oyunların. Ama genel itibariyle yani yüksek oranda ödemiyorlar.
Bakalım. Önümüzde son 3 spin var. Yani şöyle büyük bir çarpan düşerse, 100x düşerse, 1000x düşerse işimizi görebilir. Yarısı çıktı. Son 2. Son spin ver. 10.000'lik süperin yarısını anca çıkartabildik. Arttırıyorum. 14.000'lik süperden merdiven taktiğini uyguluyorum. Yükselerek devam ediyorum. Gönder gelsin bakalım abi. Arkadaşlar dün neredesin diye soranlar için dün hiçbir oyuna girmedim. Biraz da meşguldüm. Yani hangi oyun açık, hangi oyun kapalıydı dün pek haberim yoktu, bilgim de yoktu. Oynamadım. Bugün geldim oyunlara. Olympus 1000'de oynayacağım. Bonanza 1000'de oynayacağım. Bugün bu iki oyunu zorlayacağım. Belki ilerleyen saatlerde, gece saatlerinde Sugar Rush veya balık oyunlarına bakabiliriz. Üzüm mavi, mavi düştü. Artı 5 gelmedi. Son spin. Maalesef yine bastığımızı çıkartamadık. Yine eksideyiz. Şöyle 18.000'lik süperden devam ediyorum. İlk iki satın alımda ikisinde de kasayı eksiye soktu. Kasayı eritti. Şu an 3. satın alım artık buradan biraz kendine gelmesi, toparlanması, açılması lazım. Beklentimiz bu yönde. Haydi oğlum. Devam. Erik. Çarpan artık yani. 125 katı oldu. Çarpan göndermiyor. Süper satın alım üstelik bu. Son iki spin. Yani buradan oyunun açılmasını beklerken tam tersi oldu. İlk iki satın alımdan daha da kötüsü oldu. Yani herhalde bundan da kötüsü olamazdı. Devam. 30 binlik süper gönder gelsin. Bastım abi hepsini. Attım oline. Daha dördüncü satın alımda bizi oline sürükledi. Oline mahkum etti. Yani umarım buradan artık yapar bir şeyler artık. Olsun bir şeyler. Devamı. Çok güzel. Güzel. 20 bin çıktı. En azından 20 bin şu an cepte. Bir satın alım hakkı daha verdi bize. Ama ben devamının geleceğini düşünüyorum. Buradan artıya geçeceğimizi düşünüyorum artık. Önümüzde 6 tane spin var.
Artı 5 geldi. Artı 5 geldi. Hadi abi geliyoruz. Geliyoruz. Muz. Boru değil bu. 30 binlik süper. 4 şeker 25x. 4500 geldi. 4 şekeri 25 çarpanla çarptı, kasaya koydu. O şekilde 4500'ü alabildik. İşte o 4 şekerin olduğu yere 1000x düşseydi şu an oyunun içinden geçmiştik. Paramparça etmiştik. Daha önce zaten başımıza gelmişti. 4 şeker artı 1000x buradan paylaşmıştım. Aylar önce olmuştu, onu paylaşmıştım. Geçen haftalarda yine oldu. Yine onu da paylaştım. 3 şeker, şu an bir şeker bolluğu var. Şu an bir oyunda şeker bolluğu var. Yine 3 şeker. Yok artık lan. Abi bu kadar biz uzatmayı alıyoruz ama yani bunları değerlendirmemiz lazım. Şu an zar zor 30 binlik süperi çıkarttık. 36 binde kasamız. Yani artı 6 bini artı 7 bini kasaya koyduk. Haydi. Çarpan konusunda oyun çok zayıf. Bu satın alımda özellikle. Yani bu kadar çok patlatıyoruz. Süper satın alım olmasına rağmen çarpan düşmüyor. Götüne sok 20 çarpanı. Götüne sok. Sanki düz satın alım yapmışım ya. Haydi. Gelmiyor ki abi, çarpan gelmiyor. Kafayı yiyeceğim ya. Lan bu kadar uzatma aldık. Üst üste uzatmalar geldi. Hadi buradan olsun. Hadi düş artık, sağlam bir çarpan. Düş amına koyayım lan senin. Kabız ettin abi oyunu. 100 çarpan. Yani bunları işte bunları değerlendirmemiz lazım. Bunları pas geçersek burayı sabaha kadar patlat. Çarpan atmadığı sürece işimize yaramaz abi. İşimize yaramaz. Artı 5. Hadi buyur. Hadi buyur abi. Ya ne diyeceğimi bilmiyorum ya. Nasıl söveceğimi bilmiyorum daha doğrusu şu an. Gerçekten deli olmamak elde değil abi şu an. Yine artı 5. Ver. Vermedi. 4500 en azından buradan kasaya koyduk. Son 3 spin. Yani bundan sonrasına uzatma atacağını zannetmiyorum. 50 çarpan. Büyüt çarpanı. Büyüt çarpanı 400 katı. Harika oldu. Büyüt lan çarpanı. 530 katı. Erik. Güzel oldu. Süper oldu. İşte bunlardan istiyorum. Bunlardan istiyorum. 45 bini tekte çaktık Bonanza'ya. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu.
Şimdi iştahım arttı işte. Şimdi iştahım arttı. Bir anda 93 bine geldik. Aynı şekilde 30 binlik süperden devam ediyorum. Gönder gelsin abi. 75 çarpan. 600 katı 25x büyüt oğlum x'i. Lan büyüt lan büyüt lan büyüt lan. 45 çarpan. Erik. 5800. Son 5. Son 4. Hadi oğlum lan. En azından kasayı çıkartsak. Mor üzüm. Güzel oldu mor. Gelmedi. Gelmedi. Hemen hemen 30 binlik süperi buradan çıkarttık. Devam ediyorum. Yine 30 binlik süper. Gönder gelsin bakalım. Devamı gelsin. Çok güzel patlattı. 600 katı çarpan nasıl büyütmezsin ya. Az önce de aynısını yaptı. Yine 600 katına. Yine 20 çarpan attı. Buraya da öyle yaptı. Ya şuraları büyük çarpanlarla çarpsak çok güzel şeyler olacak. Çok güzel şeyler olacak. Son 3 spinin içerisindeyiz. Maalesef bu satın alımda sürekli en düşük çarpan attı. 20 çarpan attı hep. 78 bine kadar geriledik. Aynı şekilde devam. 30 binlik süper. Gönder bakalım. Ya buradan da vermezse arttıracağım artık. Üst üste iki satın alımda da eksiye soktu bizi. Birinde 28 bin verdi. Birinde de zaten az önce doğru düzgün bir şey vermedi yine. Bugün 90 bin küsürleri görmüştük. Şu an bayağı bir geriledik. Yani oyunun açılmasını, hızlanmasını, hareketlenmesini bekliyordum.
Son 3. Vermiyor ki abi. Son spin ver lan bari. Rezil ya, rezil ya. Atmadı çarpan 93 katına. Şöyle yapıyorum arkadaşlar. 50 binlik süperle attım oline. Gönder gelsin bakalım. Gönder gelsin bakalım. 1000x mu? Bir ananı sikeyim. Ananı sikeyim. 1 milyon mu? 1 milyon. 1 milyon 50 bin. Tekte vurduk. Rekor vurduk. Rekor vurduk. Oo, rekor vurduk. Ananı. 1 milyon vurduk abi. İnanamıyorum lan. İnanamıyorum lan. Kaç tane mor patlattı oraya? 1000 kat oldu. 1000x düştü. Önce 1000x'i gördüm. Sonra morları gördüm. Kafayı yedim lan. 1 milyon 55 bin şu an. Son 2. Son spin. Oo. Arkadaşlar, noktayı koydum, kaçtım. Hoşça kalın.